Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 23 Ümidi Babo kariyerine, Fenerbahçe sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Ümidi bomba gibi yepyeni bir bölümle sizlerleyim. Geçen bölüm bildiğiniz gibi arkadaşlar son 16 turunda Sporting'i eledik. Boom dedik, örneklerimiz geldi ve artık sizinle çeyrek finaldeyiz. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da en sevdiğiniz milli takım oyuncumuzu yazın bakalım arkadaşlar yorumlarınıza. Milli takımımızda en çok hangi futbolcuyu seviyorsunuz? Yorumlara yardırın ve tabii ki yorumlara şampiyon Fenerbahçe yazın. Geçen bölüm size göstermemiştim gençler ve UEFA Kupası'nda rakibimiz Monaco. Monaco yazanlar doğru bildi arkadaşlar. Burayı görmüştünüz zaten. Liverpool Bergamo Calcio ile eşleşti. Real Sociedad Manchester United ile eşleşti. Inter Roma ile ve biz de Monaco ile. Benim tahminim Liverpool, Manchester United, Inter ve biz yarı finalde olacağız. İnanılmaz bir yarı final bizleri bekliyor. Bakalım mucize görecek miyiz? Bence biz en kolay kurayı çektik. Real Sociedad ve Monaco en kolaydı bence. En kolaylardan birini çektik Monaco'yu. Haydi bakalım. Bölümde puan durumları görüyorsunuz. Bir maç fazlalıkla Galatasaray'la aynı puandayız. Yani maç eksiğiyle Galatasaray ikinci sırada. İlk maçımız Alanyaspor'la. Haydi bakalım. Ve gençler yürüyen uçaklar doluşup deplasmana geldik. Bugün Alanyaspor'u deplasmanda yenmemiz gerekiyorlar. Çok da iyi değiller. Alt sıralardalar. O yüzden kazanabileceğimize sonuna kadar inanıyoruz. Sahaya çıkıyoruz. Haydi bakalım beyler. Ve gençler dakikalar 13, ilk atak bizim. Şimdi pasımızı verdik. Joao Pedro tekrar gör oğlum beni, mükemmel gördü. Ve bana sadece topa dokunmak kalıyor. Joao Pedro ile golümüzü atıyoruz gençler. Ümidi Babo man. Bum bum bum. 1-0 öndeyiz. Alanyaspor karşısında dakikalar 12. Helal beyler. Hadi bakalım. Çok güzel bir pastı Joao Pedro'dan. Şimdi güzel bir kontrataktayız. Rossi'den güzel pas geldi. Ümidi yardırıyor. Rakip yoruldu. Bana yetişebilecekler mi bilmiyorum. Şimdi pasımı verdim. Joao Pedro. Joao Pedro'nun golüyle 2-0 öne geçiyoruz gençler. Çok kritik bir gol. Çok güzel bir gol. Helal olsun beyler. Böylelikle 2-0 öndeyiz. Ve gençler maç bitiyor.
2-0 kazanıyoruz. Çok da iyi oynamadık. Çok pozisyon harcadık ama rakibimize de oynatmadık. Böylelikle Alanya maçından 3 puanla ayrılıyoruz. Helal olsun beyler diyorum. Önemli bir galibiyet, kritik bir galibiyet. Maçın adamı da Joao Pedro seçildi. Ve gençler şimdi evimizde Monaco ile oynayacağız. Aman Allah'ım, çeyrek final başlıyor. Elimizden geleni yapacağız, hadi bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Ümidi Alis ve Fenerbahçe taraftarları stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Bugün burada Monaco'yu yenmek istiyoruz ilk maçta. Deplasmana rahat gitmek istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Ve şimdi sahaya çıkıyoruz. Haydi beyler haydi, bu maçı kazanalım lütfen. Evimizde avantajlı skor alalım. Evet, dakikalar 30. Şimdi Burak, Willian Arao, Crespo. Ben de verdim pasımı Joao Pedro. Gel oğlum tekrar diyorum. Ümidi vurdu ve gol! Ümidi Babomen boom! Durumu 1-1'e getiriyoruz gençler. Monaco 1-0 öne geçmişti. Şimdi maç 1-1. Ve gençler korner kullanacağız. Monaco tekrar öne geçti. Haydi beyler diyorum, topu aldım. İçeriye doğru dalacağım. Kimse basmadı ve golazo! Mükemmel bir korner taktiği bu sefer tutuyor gençler. Durumu 2-2'ye getiriyoruz. Bizim Ümidi Zıbabımız var kardeş. Gençler dakika 82, şimdi çok güzel bir kontra ataktayız. Joao Pedro. Joao Pedro. Yarım saat oldu be. Şöyle pasımızı verdik şimdi gençler. Rossi. Rossi. Rossi gel. Rossi gel. Topu aldık. İçeriye doğru gireceğiz gençler. Şöyle bir bakıyorum. Pedro'yu kaçırdım, şimdi geçmedi be. Ve gençler maç bitiyor. Fenerbahçe 2, Monaco 3. Bir farkla gerideyiz ama deplasmanda onların fişini çekeceğimize inanıyorum. Bugün defansımızda bir iki eksik vardı. Onları çok hissettik. Haydi beyler, maç deplasmana kaldı. İlk maçı 2-3 kaybettik. İki farklı yenmemiz gerekiyor Monaco'yu. Onları mahvedeceğiz. Ve gençler şimdi tekrar lige dönüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 27 puanlı 17. sırada Karagümrük'le oynayacağız. Galatasaray eksik maçını oynamış ve yenilmiş gençler. Böylelikle Fenerbahçe 71 puanda, Galatasaray 70 puanda. Aman Allah'ım. Oy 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 oy. Gençler Galatasaray eksik maçını kaybetmiş.
Bakalım Konya ile evlerinde 1-1 berabere kalmışlar. Ve böylelikle 30'a 30 olduk ve 1 puan öndeyiz. İnanılmaz gidiyoruz. Haydi bakalım şimdi Karagümrük deplasmanına. Ve gençler yürüyen uçaklara doluşup Karabük deplasmanına geldik.
Hello and welcome.
Mükemmel bir atmosfer var.
This is a venue that's seen many a memorable match.
Bugün burada mutlaka kazanmamız gerekiyor.
The Ataturk Olympic Stadium in Istanbul.
Bir puan fark var sadece Galatasaray'la.
I'm Derek Rae, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
İş bizi çok zorluyorlar. Elimizden geleni yapacağız. Haydi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sahadayız.
And we're very much looking forward to bringing you league action today. Stuart, what are your expectations?
Başlıyoruz. Ve gençler şimdi güzel bir ataktayız. Ver oğlum pasını dedim ve gol aso. Offside var mı diye bakıyorum sağ sola ama offside yok. Aa hocam. Durun beyler, kaymaya çalışırken dizimi kırdım. Anam dizim ağrıyor, yavaşlan yavaş yavaşlan. 1-0 öndeyiz. Ve gençler Karagümrük durumu 1-1'e getirdi. Joao Pedro bırak önüme. Çok güzel be. Offside yok Kingen. Joao Pedro gönderiyor. Tekrar 2-1 öne geçiyoruz. Karagümrük deplasmanında. Çok güzel bir pas. Çok güzel bir gol. Hadi beyler defans kendine gel. Evet gençler dakikalar 71, offside yok. İnanılmaz kaçırdı beni. Orada inanılmaz bir pas ve inanılmaz bir gol. Helal olsun reis be. Böyle bir kaçırma yok. 3-1 öndeyiz gençler Karagümrük karşısında. Hadi beyler hadi.
And there it is, the full-time whistle.
Ve gençler maç bitiyor.
Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Şaka gibi.
Stuart, as always, interested to get your final analysis.
3-1 öndeydik. Dakika 75. Kırmızı kart görmüş Karagümrük'le 3-3 berabere kalıyoruz.
Well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams. Both had their moments, but neither side really deserved to lose this one.
Yani hiçbir şey demiyorum gençler. Bir hat-trick'imizi attık. Takımın kendine gelmesi gerekiyor. Ve 3-3 berabere kalıyoruz. Haydi bakalım. Ve gençler şimdi deplasmanda Monaco ile oynayacağız. Mutlaka kazanmamız gereken bir maç. İlk maçı 2-3 kaybettik. 2 farkla yenmemiz gerekiyor. Tarih yazacağız. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi ligi geride bıraktık.
Cameras trained on one man, a hat-trick in his last game. Can he continue that red-hot form?
Artık bütün konsantrasyonumuz
Stay with us on EA TV.
UEFA Kupası'nda. Onları mahvetmek istiyoruz. Isındık geldik. Evimizde 2-3 kaybettik ama deplasmanda onları yenebiliriz.
It's always a great pleasure being here in the Côte d'Azur region.
Buna sonuna kadar inanıyoruz. Monaco deplasmanındayız.
We find ourselves in Monaco for the football action of the My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Haydi Fenerbahçe. Yarı final için bastır Fenerbahçe diyeceğiz. Yürüyen uçaklar doluşup deplasmana gelen ümidileri gördünüz. Tüm gözler Ümidi Zıbabo'nun üzerinde UEFA Kupası'nda rekor kırıyor şu an.
And what we have for you is second leg action at the quarter-final stage of the UEFA Europa League.
Ve zorlu mücadele başlıyor. Haydi beyler. Onların akıllarını alacağız.
It's Monaco, and they take on Fenerbahce.
Willian Arao, Crespo, Luan Perez.
Well, thanks, Derek. Still everything to play for here.
Tekrar Willian Arao.
These fans must be fairly confident after that 3-2 win.
Pasını verdi. Ben de şöyle bıraktım Crespo'ya.
This could be a really close game today.
Crespo kanadı gördü. Çok güzel bir pas geldi şimdi Rossi'ye. Rossi yetişebilecek mi? Rossi yetişti. Güzel pas. Tekrar Rossi'yi gördüm. Rossi'nin pası şutu çektirmedi rakip.
It's a perfect challenge for this man here, Stuart.
Şimdi gençler Monaco gelmeye çalışıyor.
What are you expecting to see from him?
Dikkat beyler diyorum. Aman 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 aman.
The game plan of the coach is to get the ball into the front line as quickly
Bir kontratak yapabilir miyiz?
Kalabalığız önde. Top gelmedi. Şimdi pasımı verdim Joao Pedro. Beni kaçırabilecek mi? Offside'e yakalanmamaya çalışıyorum. Rossi. Rossi'nin mükemmel pası. Gönder oğlum. Ben de içeriye bıraktım. Joao Pedro. Korner. Güzel geldik ama gol olmadı. Hadi arkadaşlar, haydi haydi haydi. Orta geliyor içeriye doğru. Attila Szalai çizgiden çıkarttılar. Aman Allah'ım. Ve gençler dakikalar 20. Şimdi Joao Pedro, Crespo, Willian Arao, Joao Pedro. Çok güzel oyun kuruyoruz. Crespo, Willian Arao. Verin beyler dedim, şöyle bir çalım deneyeceğim. İçeriye doğru girdim ve golazo. Alın topu dönün beyler. Alın topu dönün beyler. Dakika 24'te alıyoruz gençler. Mükemmel çıktım aralarından. Ümidi the Babo Man. The best in the world oğlum. Bakın şurada sağ sol yaptım. Ve gol geliyor. Kaleci ayağımı kırmaya çalıştı ama ben iyiyim. Şimdi 1-0 öndeyiz. Dakika 24. Helal beyler. Şimdi onlar düşünsün. Maç şu an uzatmaya gidiyor. 0-0 diyebiliriz gençler artık. Artık ikinci yarıdayız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Ben de pasımı verdim şimdi şöyle Crespo'ya. Crespo oynayabilir oğlum. Şutumu çekiyorum ve gol. Ümit the Babo Man. Boom. 2-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Mükemmel yakalıyoruz Monaco'yu. Öyle bakın şurada Crespo çok güzel çıktı, verdi pasını. Girişine vuruyor Ümidi ve 2-0 öndeyiz. Haydi bakalım. Ümidi Zıbabo atıyor. Ve böylelikle 2-0 öne geçiyoruz. Monaco şokta. Defansımızda ama Szalai geri döndü. Luan Peres geri döndü. Gümbür gümbürüz. Haydi beyler. Dakikalar 65. Rakibimiz korner kullanacak. Dikkat beyler diyorum. Hemen sıkıştırın orada. İsi. İsi pasını verdi. Bastırın beyler. Offside hocam. Ramos vurdu ve gol yiyoruz. 68'de Ramos atıyor. Aman Allah'ım ya. Ertuğrul. Tuttuğun köşeden yiyorsun Armut'cum ya. Ve gençler durum 2-1'e geliyor. Şuraya bakar mısınız? Şurada offside tuzağı denedik olmadı ve tuttuğu köşeden yedi Ertuğrul. Şimdi maçta tekrar beraberlik var. Crespo çıktı. Kim girdi? Yeni transferlerimizden biri girdi.
40 minutes to go.
Nailton. Yeni transferimiz Rossi. Willian Arao kaçır ben dedim. Çok güzel kaçırdı. Şutumuzu çektik kaleci. İnanılmaz bir atak kaçtı. Gertrudo. Topu attı önüne Gertrudo. Yaptı ortasını şimdi Ümidi vurdu ve gol.
Dar köşeden avlıyoruz. Dar köşeden avlıyoruz. Dar köşeden avlıyoruz gençler. Durum 3-1'e geliyor. Ümidi Zıbaboman. Boom. Bakın. İlk pozisyonda kaleci kurtarmıştı. Ama şurada hiçbir şey yapamıyor. 4 dörtlük vurduk. Ve şimdi tekrar bir farklı öndeyiz. Arao çıktı. Haydi hocam. Haydi beyler.
Well, as Newton moving wilder this time, playing goal.
Lütfen dayanın. Dayanın. Gençler artık dakikalar 87.
Well, they've decided to make a change.
Bitir hocam maçı, bitir diyoruz. Ve maçı başlattılar. Vanderson. Ben artık resmen orta sahada oynuyorum. Pas geldi çizgiye doğru gençler. Baskı istiyorum arkadaşlarımdan. Gerekirse defansa geleceğiz. Evet Kamara. Hocam bitir. 90+2 oynanıyor gençler. Önde basıyoruz ve topu aldık Zayt. Zayt sakin ol oğlum. Tamamdır, topu aldık. Hocam bitir diyoruz gençler. Hocam bitir diyoruz. Ve Fenerbahçe. Selamünaleyküm kardeşim. Hoba hoba. Hocam sabaha kadar oynat lan. Sabaha kadar bunlarla dalga geçerim diyorum ve maç bitiyor. 3-2 kaybettiğimiz maçı 3-1 kazanıyoruz ve UEFA Kupası'nda yarı finaldeyiz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yarı final biletini alıyoruz. Yarı finali başarıyoruz. Tarih bizi de yazacak gençler. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir mücadele ve yarı finaldeyiz. Liverpool tur atlamış. Manchester United tur atlamış ve herhalde Inter de atladı. Hep birlikte bakacağız şimdi. Evet gençler, böylelikle biz yarı finaldeyiz. Inter yarı finalde, Manchester United yarı finalde ve Liverpool yarı finalde. Aynı konuştuğumuz gibi. Ve gençler ligde görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe maç fazlasıyla 72 puanla lider ama Galatasaray'ın bir maçı eksik. Bu arada Galatasaray'la evimizde oynayacağız. O maçta kazanırız diye düşünüyorum gençler. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final Milan Leipzig, City Paris. Oy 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 oy. City Bayern Münih'i elemiş. Leipzig Real Madrid'i elemiş. Aman Allah'ım. Ve gençler UEFA Kupası'nı göstermiyorum. Yorumlara yazın sizce kim olacak rakibimiz. Ve UEFA Konferans Ligi'nde Leicester City, Freiburg ve Lille'de West Ham United yarı finale kalmışlar. Burada da harbiden çok güçlü takımlar var. Ve sizce UEFA Kupası'nda biz yarı finalde kimle eşleştik gençler? Yorumlara yardırın. Gelecek bölüm yarı finalde olacağız. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.